Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber G C üçte Subway So... Hayır dostum, hayır. Mm-mm, mm-mm. Arkadaşlar bugün hep beraber Valorant'ın gizem... Hayır dostum, ne yapıyorsun ya, bu senin içeriğin değil. Arkadaşlar gece üçte evime kim çı... Lan ne yapıyorsun gece üç bırak. Bugün size bir Valorant videosu hazırladım. Çünkü Valorant kanalıyım. Ben, ben Valorant videosu hazırladım. Ben Neon... Ben ne anlatıyorum? Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Ee, ben şunu söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Abone olup like attınız mı? Atmadınız mı? Atın lan. Hadi iyi seyirler.
Flash atabilirim, oynayacaksan oyna.
Hanımefendi merhabalar.
Ananı. Hazır mısın?
Hazırım. Oh.
Dört var, dört var, dört. Solda var, solda var, solda var, solda var.
Onu ölmeyin, onu ölmeyin, onu ölmeyin.
Merhaba olmayan ülke.
Tamam gelmiyor.
Gel gel. Şey kırdı. Hadi aman aman.
Ben kaçar.
Bir şey diyeyim mi? Bence fake kapı kapattı ya. Bekliyor burada.
Ben kaçar. Spike hadi hadi hadi.
Ne?
Helalsin burada.
Helal lan.
Servet geliyor ya.
Hadi hadi hadi.
Aa.
Yani niye bombanın?
Oy.
Alırsın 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 alırsın.
Bir var.
Tamam abi.
Spike'ı yerleştir.
Yiyecek varım. İlkten yüzde doksan yiyecek.
Herkese merhabalar, ben Yüksel.
Nasıl?
Çok iyisin lan. Ultisi var. Ama setup'tan sonra ben sana atacağım. Çok iyisin. Yardım gerek.
Oğlum bu ne?
Ordu
var bitti.
İki bura abi. Çok uzak. Abi.
Hadi vur onu.
Arkadaşlar videoyu durdurdum. Neden mi? Discord sunucuma gelmeyi unutmayın aşağıdaki linkten. Ekstra olarak YouTube'da arada canlı yayınlar yapıyorum. Onlara da katılmayı unutmayın. Hadi videoya devam edelim.
Vurursun onu. Helal lan sana.
Mid var.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Şu infoyu ver.
Manyak çok iyisin lan. İyiyim yanıyor.
Hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Ne oğlum ben malam.
Manyak! Manyak!
Kanka sen şu an live game atıyorsun lan. Smoke atmıyorsun, ben mi trollüyorum sen mi?
Ananı sikeceğim, oyununu oyna.
Smoke atmıyorsun, ben mi trollüyorum sen mi trollüyorsun? Allah
Aptal orospu evladı, o silahını
Ben kaçar.
Kardeşim sakin olur musun biraz?
Alın size.
Smoke atmıyorsun, bana trollüyorsun.
Kudumun oğlu seni.
Çok yavaşsın.
Biraz lan.
Susun lan!
Ultim, ulti.
Manyak şöyle. Manyak kanka. Ya bu.
Kardeşim ben...
Aa!
Hadi hadi hadi.
Leon kanka sakin ol, sakin ol.
Kanka arka gelebilir.
İşi bitti.
Operatör var.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Operatör galiba. Operatör.
Hadi hadi.
Zorlama.
Oğlum ben yine smoke arkası vurdum.
Kalmadı. Bu taraftan.
İşte kurdu ona göre.
Hadi hadi hadi.
Vuruyorsun lan beni.
Oraya.
Bir düşman kaldı. Helal lan sana.
Geri bas.
Koş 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 koş.
Hadi hadi hadi.
Arka yok arka yok.
Smoke falan hiçbir şey atmıyorum.
Ben kaçar.
Arka.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Aa, kanka.
Var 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 var. Var var.
Adamsın üç iki bir.
Hızlı. Çok yavaşsın.
Bir sürü adam var, bir sürü adam var. Gitme gitme gitme. Bir sürü adam var. Helal lan sana.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandı.
Orada sağ oyna, sağ oyna, sağ oyna. Flashladım. Flashladım hacı. Vur onu. Yok edeceğiz, yok edeceğiz. Koş kanka.
Vur şu piçi ya. Yürü abi yürü ya.
Oğlum çok fena şeyler yaşanıyor.
Lan üç.
Koş flash.
Diyeceğim belanı, adam yarım adam oynuyor.
Ee, kanka dili tutturamadım desem inanır mısın?
Ben kaçar. Yerde.
Adli işlemler başlatıldı.
Kankam kanka.
Şok ver.
Kijo'yu tuttum. Kijo'yu tuttum, Kijo'yu tuttum. Koş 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 oğlum, koşsana. Kijo'yu tuttum, koş koş koş.
yüz dört.
Hadi hadi hadi.
B'de düştü.
Nereden vuruldun?
Allah arkadan geliyor.
Kanka bu adam nasıl vuruyor?
Bir düşman kaldı.
Çok yavaşsın.
Tek tabanca.
Helal.
Helal. Plant aldılar mı? Oha plant bile almış.
Hadi hadi hadi.
Ne oluyor orada? Kanka ne yaşanıyor orada? Abi map'ini izledim diyorum, what the fuck?
Hızlı hızlı. Alın size.
Güzel iki kill aldım.
Oha.
Lan amına koyduğumun gözü çek! Çek amına koyduğumun gözü!
Ben kaçar.
Bakıyorum.
Tuttum acı. Vur vur.
Her şeyin bir sonu var maalesef. Bitiyor. Bu da bitti.
Ee, base'den yardım giderler.
Ultim.
At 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 at. Günlerini göster.
Hızlı hızlı. Sıradaki.
Aldım birini de.
Senin taktik onay galiba.
Chat.
yüz dört.
Çekilin yoldan.
altmış altı vurdum Sage'e.
Görevin daha bitmedi. Ben de çok yavaş.
Helal Bevan ya. Helal Bevan ya. Abi ne yapıyoruz biz oğlum? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Manya ne yaptık biz? Ne yaptık oğlum sen?
Bitti.
Abi çok bu ama çok iyi gitti lan. Çünkü otomatikman belli anlamı. Beraber oynuyoruz ya.
Patlat şurayı pop.
Hazır mısın?
Para.
Sen değil. Diğeri kaçacak. Vurdum. Tamam. Hadi. A var. Kesin. A var, infoya bak.
Hızlı hızlı.
Kanka, e, line-up'a geçsene.
Oha spaya bak.
Line-up'a
A few moments later.
Günah. Kanka ulti basayım mı şorta?
Al bak ben değil.
Hadi hadi hadi.
Gel A şorta gel.
Ama çok.
Helal.
Ben kaçar. Bir düşman kaldı. Ben kaçar.
Çıktın mı?
Hadi bakalım. Yerde.
Helal.
Şok ver.
<laughs> Sol tık atmak yerine adamın kafasına serpiyordu.
Flash nasıldı? Flash nasıldı?
Hadi bakalım.
Geri Ya manyak.
Bak. A'da düştü. Manyak her şeyi bozdu.
Hadi hadi hadi.
O zaman ben. It's Starman.
Reyna olmasa, o Reyna olmasa.
Helal. Neon'la Jojo oynadığını da ilk kez görüyorum ha.
Alın size. Hızlı hızlı.
Ah vuramadım ya. Çok kötü timing yedim. Çok iyisin. Dönebilirsin bu arada. Çok iyisin.
Kaçar.
He açayım boş ekmez.
yüz kırk dört.
Ben kaçar.
Sage Low.
Alın size. Ben kaçar.
Reyna da burada.
Sıradaki.
Çok iyi. Zorlama gerek yok. Çok iyi.
Reyna da low.
Oğlum adam burada. Amına koyayım. B duvar açtı. B duvar.
Hadi hadi hadi.
Hayır, hayır tuttuklarını sanmıyorum.